İyi günler. Anne Eli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı, enfes bir kahvaltı yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Kaşar peynirimiz, tereyağımız, kapya biberimiz, maydanozumuz ve domatesimiz. Soğansız yapıyorum bugün. Gerçekten çok farklı ve güzel bir lezzet oluyor. Hafif oluyor. Sabahları siz de deneyin. dört tane domates kullandım. iki biber, bir de kapya biberi kullanacağım. Ve kaşar peyniri elli gram kadar. Bir kaşık da tereyağı. Az bir de zeytinyağı katacağım. Menemenimiz de pişti. Çok güzel olmuş. Harika. Gerçekten siz de deneyin. Yok böyle lezzet. Enfes oluyor. Püf noktası da ya domateslerinizi ezerek veya rendede çekerek yapın. Farklı bir lezzet oluyor böyle kendi ezilen suyuyla. Harika. Afiyet olsun. Anneline de abone olmayı unutmayın. Çeşitli tariflerle karşınızda olacağım inşallah. Yani kanalımızı büyütelim.